Gazze'de İsrail üç aydan beri canlı yayında katliam yapıyor. Allah yerle yeksan olduğunu görmeyi bu gözlere nasip eylesin. Bütün gözlerimize nasip eylesin. Allah yıkıldığını görmeyi nasip eylesin. Niye Allah yardım etmiyor? Tam bir boş adam sözü. Allah senin elinle yardım edecek. Cenab-ı Hak diyor ki ey iki milyarlık İslam alemi, iki milyarlık İslam alemi, yirmi milyonu sayıları bulmayan Yahudi ve onların içerisinde bir avuç Siyonist dünyayı yakıp kavururken sen iki milyarlık İslam alemisin. Hala onu beslemeye, hala onun ürününü alıp satmaya, hala ona destek vermeye, hala Gazze'de çocukların üzerine yağan bombaların silahını temin etmeye sen çalışırken ben niye rahmet edeyim? Demez mi Cenab-ı Hak Celle Celaluhu? Hocam Bedir'de etti. Bedir'de başka Müslüman yoktu. üç yüz kişiydi işte, Cenab-ı Hak onlara yardım etti. Ama biz şimdi kalabalığız. Biz kalabalığız. Öyle servet sahiplerimiz var ki, öyle maden zenginleri, ülkeleri dünyanın petrolünün büyük bölümünü çıkaranlar, kendi topraklarından çıkanlar var ki, vanaları kıssalar, belki iki gün içerisinde bütün savaşlar sona erecek.